Sen burada mı kaldın gece?
Uyumuştun. Seni kaldırmak istemedim. Oh. Tutulmuş mu?
Biraz. Sen de pek iyi görünmüyorsun.
Yo yo, ben halimden memnunum.
Ben kahvaltı hazırlayayım.
Tamam. Ben de sana yardım edeyim.
Ben erkeği mutfakta görmeye hiç alışkın değilim.
Ya. Bu durumda ben ortaya karışık oluyorum. Yani ne ondan ne bundan.
Öyle demek istemedim. Sadece ezberimi bozdun.
O zaman hazır ol. Bilmediğim bir şey daha var.
Neymiş o?
Ben çok iyi omlet yaparım.
İyi. Ben de çok iyi yerim.
Ya demek çok seversin ha?
Evet, severim de sen yapabilecek misin emin değilim.
Yani bir yumurta düşürdüm diye mi bütün bunlar şimdi?
Ay.
Ah.
Mutfağı yıkacaksın.
Korkma. Sadece ben gürültülü çalışmayı seviyorum. İşim müzik olunca.
Ne oluyor burada?
Hiç. Levent omlet yapmaya çalışıyor da.
Hay Allah. Hiç böyle olmazdı. Yani bugün biraz heyecan yaptım galiba.
Neyse, hadi siz geçin oturun. En iyisi ben yapayım.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Yok, ben yaparım.
Nesrin, bırak çocuğu. Kafasını dinlemek istiyordur belki.
Onu aramıyorum, başkasını arıyorum.
Efendim Nesrin Hanım.
Aa Bahar'cığım, Murat'ı merak ettim de dün akşamdan beri haber alamadım. Nerede olduğunu biliyor musun acaba?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemedi.
Hay Allah, nerede acaba?
Hemen endişelenmeyin. Bugün dersi var, mutlaka gelir.
Ha, gelir gelmez beni arar mısın lütfen?
Tabii, siz merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Günaydın.
Günaydın Murat Bey.
Nasıl kız?
Sağ ol kız, iyiyim.
Neredesin lan? Gel bakayım. Kaçtı kör olası.
Anam ne yapıyorsun be Kadriye teyze?
Kaçtı işte. Bir fare dadanmış. Bekir suratı nereden geldiyse. Sen niye geldin? Şeker mi bitti?
Yok be Kadriye teyze. Kobra'yla çarşıya gidiyoruz da. Kahveye göz kulak ol diyecektim. Gerçi pek kimse yok ama al anahtarı.
Ne yapacaksın kız çarşıda? Evlilik hazırlıkları mı?
Yok be Kadriye teyze. Cafer'e üst baş alacakmış. Beni de yanında götürüyor işte.
Bak Gülnaz, hazır adamı bulup çarşıya götürmüşken sakın eli boş dönme ha.
Ne yapayım ya?
Ayol hala ne yapayım diyor. Kızım gözüne ilişen şeyi aldı. Ne bileyim nevresi mi olur, perde olur, alı olur. Kısmet ayağına gelmiş, aldın aldın almadın rüyada görürsün sen o düğünü.
Tamam.
Çiçeğim. Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz Kadriye teyze.
Hadi sakın unutma ha.
Aldım. Al.
Tamam tamam unutmam.
Sabah sabah bu kadar lezzetli böreği nasıl yapıyorsunuz?
İstersen tarifini verebilirim.
Yok. Ben almayayım. Buraya gelip yemeği tercih ederim.
Sen hiç yemek yapmıyor musun evde?
Makarna. Gayet güzel yapıyorum. Bir arkadaşımdan özel soslar öğrenmiştim. Ama çok nadir yapıyorum.
Ha, özel bir misafir gelince yani.
Ve öyle diyebiliriz. Ama makarna yapmayalı bir 3-4 ay olmuştur.
Epey olmuş. Bugün ne yapacaksınız?
Yoğun bir gün olacak. Hasret'le ofise gideceğiz. Yeni besteleri dinlememiz gerekiyor. Sonra Kenan Bey'i aramam lazım. Bizimle bir toplantı istemişti. Ayrıca yeni stilistin seni görmek istiyor.
Benim canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Olmaz diyeceksin biliyorum ama bugün hiçbir şey yapmasam olur mu?
Olur.
Gerçek.
Tabii ki. Yapmak istemiyorsan yapmayız. Ama evde oturmak da sıkıcı. En iyisi biz başka bir yere gidelim.
Levent, ben bir yere gitmek de istemiyorum.
Daha nereye gideceğimizi söylemedim ki.
Nereye gideceğiz ki?
Söylemem.
İyi, ben de gelmem.
Hadi Hasret, biraz dolaşmak sana da iyi gelir.
Beni dinlemiyorsan annenin sözünü dinle.
Ne diyorsun?
Sınav sonuçları.
Teşekkür ederim. Bir şey mi var Bahar?
Hayır, bir şey yok. Ben geceniz nasıl geçti diye soracaktım.
Neden soruyorsun?
Yorgun görünüyorsunuz. O yüzden. Affedersiniz.
Şu sınav sonuçlarından bir kopya daha basıp panoya asar mısın?
Hı hı. Tabii hemen.
Çıtırlarda ver bakayım. Yersin.
Ay sağ ol. Gevrek bir şey yer misin?
Tokum.
Davetiye lazım mı abi? Nikah, düğün. Çok uygundur abi fiyatlar bizde. Abi bak.
Bakalım. Bunlar çok güzelmiş be.
Bak abi bak süper ya. Uygun bir şey yaparız ha.
Yok çiçeğim. Tamam abi sağ ol sağ ol hadi.
Abi bir baksan ya. Abi çok uygun bak.
Abi şahane film, aldığına pişman olmaz.
Buyur abi. Ablacığım.
Bu nasıl?
Davetiye lazım mı? Gel abla.
Bu olmaz ona 3 numara alman lazım.
3 numara. Bunun var mı 3 numarası?
3 numara bu var abi. Bu var.
Ver bakayım.
Bunlar 3 numara.
Tamam. Bu nasıl bu nasıl?
Sen beğendiysen al. Bana ne?
Ne kadar bunlar?
Sana 20 olur abi ikisi.
Bana. Başkasına ne kadar?
Başkasına da 20 abi.
Ha, 15 veririm, başka yok.
Tamam abi. Siftahımız senden olsun.
Al paranı. Al bunları da paket yapıver.
Eyvallah abi. Poşetleyeyim hemen.
Kobra be. Eve gitmesek biraz dolaşsak belki bir şeyler daha alırız.
Tamam peki. Bakarız.
Toplayın toplayın. Zabıta geliyor. Pazarı kaldır. Kaldır pazarı. Kaçmayın lan. Kaçmayın gelin buraya. Kaç kaç kaç. Kaldır.
Ne oluyor lan?
Kaçmayın. Ya al gömlekleri de al. Tutun tutun.
Anam.
Kaç abi kaç kaç kaç. Yürü abi yürü. Ya çekil önümden ya. Çekil.
Kobra! Dur bekle. Anam.
Evet yoldayım. Bugünkü bütün toplantıları iptal et. Ya ne bileyim, sen söyle işte bir şeyler. Hasta filan de, hem havalar bozuk inanırlar. Yo, akşama geleceğiz. Yarın ofisteyim. Tamam, görüşürüz.
Nereye gittiğimizi hala söylemeyecek misin?
Soru sormayı bıraksana sen.
Ama kendimi kaçırılmış gibi hissediyorum.
Ne doğru bir his.
Ne?
Doğru hissetmişsin, seni kaçırıyorum.
Kaç saat sürecek bari onu söyle.
Sabret biraz. Az kaldı.
Deniz kenarına mı gidiyoruz?
Soru sormayı bırak. Arkana yaslan. Kemerini bağla ve uçuşa hazır ol. Merak etme. Direksiyonda ben varım. Seni kötü bir yere götürür müyüm?
Göreceğiz.
<laughs>
Bahar, sınav sonuçlarını panoya astın mı?
Astım Murat Bey.
Heh, tamam.
Gelsene içeri.
Yok sağ ol. İyi böyle.
Ya gel işte bir şeyler içeriz.
Sen rahat etmiyorsun ben oradayken, boş ver. Hem zaten vaktim yok. Alışverişe gideceğim. Unutmadın değil mi? Akşam Gözde'nin doğum gününe gidiyoruz.
Ya ben gelmesem.
Niye?
Şimdi ev partisi falan sıkılırım ben orada.
Sıkılacak bir şey yok ki. Hem benim arkadaşlarım çok eğlencelidir. Sen de seversin.
Peki tamam.
Akşama doğru konuşuruz o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
Ne oldu oğlum?
Arkadaşının doğum günü var akşam. Ama bende metelik yok.
Ya vallahi ben vereyim diyeceğim ama kredi kartını yeni ödedim. Bende de hiç yok.
Neyse ya boş ver. Bakacağız artık.
Sıkma canını.